Katarak bildiğiniz gibi gözün renkli kısmının arkasındaki saydam dürbünün merceğine benzer bir yapıdadır. Ve bizim uzak, yakın, net görmemizi sağlayan, yani fokus yapabilen özelliği olan bir organımızdır.
Alo. Merhaba, İnşallah
Genelde yaş ilerledikçe bu saydamlık kaybolur ve biz buna katarak diyoruz.
Merhaba Murat. İlkem ben nasılsın?
Bazen de yeni doğan çocuklarda da olabilir.
İyiyim valla. Düşünce bir yöntem Can biri aradım. Sistemde böyle bir şey var diyor.
O zaman da bebeklik çağında
Şey, her şeyi diyorum, hiçbir Okeyliyorum.
ya da daha ileri dönem 7-8 yaşında okul çağında görülebiliyor.
Artık şekli diyor en başta aslında.
Bu tür kataraktlarda ise neden çoğunlukla ya kalıtsaldır ya herhangi bir kaza, bir çarpma, o tür bir neden ya da bazı hastalıklar sonucu erken yaşta görülebilir.
Şekli veya seçeneği seçiyorum. Okey demiyor, kaydetmiyor.
Ameliyattır. Çünkü buzlu cam arkasından nasıl biz dışarıyı göremiyorsak hasta da şeffaf olan merceğin zamanla buzlu cam haline gelmesinden dolayı dışarıyı o kadar net göremez. Bu nedenle de o buzlu camın o andan alınıp oraya aynı işlevi gören bir merceğin konması ile bu rahatsızlık tedavi edilmiş olur. Ve biz de buna katarak ameliyatı diyoruz. Günümüzde o bölümün, yani merceğin ses dalgası, yani ultrasonik bir güçle o doku o bölgede temizlenir. Daha sonra o bölüme mercek konarak hastanın görüşü sağlanmış olur. Buradaki uygulanan yöntemin adı fakoemülsifikasyon dediğimiz yöntemdir ve yaklaşık 20 yıldır da uygulamaktayız. Süre olarak yaklaşık 15-20 dakika süren bir ameliyat günümüzde başarıyla uygulanmaktadır. Hem hastanemizde hem de Türkiye'de hemen hemen her bölgede rahatlıkla ve kolaylıkla uygulanmaktadır. Bu ameliyat için herhangi bir anestezi, bayıltma veya lokal dediğimiz herhangi bir iğne uyuşturmaya gerek yoktur. Sadece damla damlatarak birkaç dakika içinde göz uyuşmakta ve ameliyat gerçekleştirilmektedir.
Ameliyat öncesi gözlük kullanan hastalarımız bu ameliyat sonrası gözlük kullanmasına gerek kalmaz. Tabii bu söylediğim uzak için. Ayrıca günümüzde hem uzağı hem de yakını gördürebilen lensler mevcuttur. Biz bunlara multifokal dediğimiz, nasıl gözlüklerde de aynı gözlükte hem uzağı hem yakını görebiliyorsak, lenslerde de bu özellik şu anda mevcuttur. Bu tür bir mercek konan hastalarda ise ameliyat sonrası hem uzağı hem yakını gözlük takmadan rahatlıkla görebilmektedirler.
Ben gerekli bilgiyi bırakacağım. Evet.
Bunun dışında yine bu merceğin biraz sarı renkli olanları vardır.
Ona göre yönlendirelim.
Biraz diyorum çünkü öyle bildiğiniz anlamda sapsarı değildir. Onun da amacı gözle görünmeyen mavi ışıkları süzebilmek. Dolayısıyla gözün arka kısmında retinaya gelen zararlı ışınlardan korumak içindir. İntraoküler lensler kalite olarak değişmekte. Ama genelde hemen hemen hepsi teknolojisi aynı ve bütün dünyada bu uygulanmaktadır. Ameliyat olurken özellikle bu merceklerin kalitesine dikkat edilmesinde fayda vardır. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu. Son bir kez bir şey daha ilave etmek istiyorum. Ameliyattan sonra bazen göz kapatılabiliyor. Bazen de hiç kapatmaya gerek kalmadan direkt ilaçlar başlanarak hasta taburcu edilebiliyor. Hastanede yatmasına gerek yok. Ameliyattan sonra bir yarım saat, bir saat dinlendirip hastalarımızı taburcu ediyoruz. Eğer gözü kapatılacaksa, ki bazı yaşlı hastalarda, çocuklarda böyle bir durum olabiliyor. Ertesi gün gözünü açıyoruz. Zaten bir sonraki günde normal hayatına devam edebiliyor. Hepinize sağlıklı günler.